Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve İsmet İnönü koşusu başladı. Kartalım öne fırlıyor. üç boy kadar fark yaptı. İkinciliğe bariyer dibinden beş numaralı Golden Sun geldi. Onun üç boy gerisinde dört numaralı Ultramar bu metrelerde üçüncülükte. Onun yanına da Kurtaran sokuluyor. bir boy kadar geride Hücum. Hemen yanında Hikmet. Bariyer dibinde Ribella. beş boy kadar geride King Bishop sırasıyla bin altı yüz metre start yeri geçildi. Önde Kartalım liderliğini koruyor. üç boy kadar gerisinde beş numaralı Golden Sun ikincilikte. Golden Sun'ın yarım boy kadar dışında Kurtaran bu metrelerde üçüncülükte. Daha sonra iki numaralı Hücum, Hücum'un yanında Ultramar var bariyer dibinde. bir buçuk boy kadar gerilerinde Hikmet ve Ribella ikilisi tek at gibi. Daha sonra King Bishop sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Baştan aldığı liderliğini yine koruyor bu metrelerde Kartalım. beş boy kadar gerisinde Golden Sun ikincilikte. Kurtaran yine üçüncülükte. Bariyer dibinde Ultramar var. Ultramar'ın yanında Hücum öndeki grubu izliyor. Bir boy kadar gerilerinde yine bu metrelerde Ribella var. Hemen sağrısında Hikmet sırasıyla koşunun son sekiz yüzü geçilmek üzere önde yedi numaralı Kartalım üç dört boy kadar liderliğini korurken yine beş numaralı Golden Sun son sekiz yüzden sonra ikincilikte, üçüncülükte bu metrelerde üç numaralı Kurtaran yine yerini koruyor. Bir boy gerisinde bariyer dibinde Ultramar var bu şekilde son altı yüz geçiliyor. yedi numaralı Kartalım beş boy kadar son altı yüze de lider girdi. Yine beş numaralı Golden Sun ikincilikte, Ultramar bariyer dibinden yaptığı ataklarla üçüncülüğe kadar sokuldu. Hücum dördüncülüğe geldi. Viraj dönüldükten sonra iç kulvara doğru da Ribella geliyor. Koşunun son dört yüzü geçildi. yedi numaralı Kartalım beş altı boy kadar liderliğini koruyor. Golden Sun, Ribella, dışarıdan King Bishop yükleniyorlar. yedi numaralı Kartalım son iki yüzü de üç boy avantajlı önde geçti. sekiz numaralı King Bishop'ın çabaları var. Ortalardan Ribella çıkmaya çalışıyor. Kartalım içeride. sekiz numaralı King Bishop geliyor. King Bishop önde. Ribella'nın ataklarına rağmen sekiz numaralı King Bishop Jokey Erhan Yavuz'la İsmet İnönü koşusunu kazanıyor sayın yarışseverler. dokuz numaralı Ribella ikinci oldu. yedi numaralı Kartalım üçüncü oluyor. Dördüncülük kararı Hücum ve Ultramar arasında İsmet İnönü koşusunu sekiz numaralı King Bishop Jokey Erhan Yavuz'la kazandı.